Hepinize Palabıyık kanalından merhaba gençler. Bugün sizlere gençler hatırlarsanız bir CSGO silah çekilişi yapmıştık ve dedim ki hani abone olmayanlar da vardı, olsun yine dedim. Allah donuyor şu an lullindiği için. Olsun dedim arkadaşlar. Abone olmasanız da olsanız da yine çekilişi yapacağım dedim. Hemen şimdi My Game isimli arkadaşımız var. Mikrofonu şöyle koyayım. Hemen onun bir ismini alalım arkadaşlar. Donuyor biliyorum, kusura bakmayın. Evet, şimdi hadi çekilişimizi yapalım arkadaşlar. Ve bakalım, ve Recep Duran kazandı. Hayırlı olsun Recep. Hemen şöyle <laughs> hayırlı olsun. Kazandığını hemen alacağım seni. Hemen buraya da not edeyim. Birinci Recep Duran. Helal olsun Recep Duran. Şanslısın. Tamam. İkincisini de yapalım. Recep Duran'ı nerede? Silelim. Şimdi ikinci için ikinciye ne varmış? Tamam, bu. İkinciye AK-47 nerede? Burada AK-47. İkinciye AK-47. Evet. Çekelim bakalım. İbrahim Bağlı çıktı. Hayırlı olsun İbrahim. Hemen şöyle ikinci İbrahim Ballı. Helal olsun İbrahim. Üçüncüye neymiş? Üçüncüye de arkadaşlar bir drone vereceğim. Böyle arkadaşlar. Evet, üçüncüyü çekiyoruz arkadaşlar sizinle birlikte ve kazanan Samet Aslan. Samet, sana da hayırlı olsun. Hemen şöyle adın Allah. Samet Aslan. Arkadaşlar bunlara hayırlı olsun. Hemen birazdan gönderme yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla istiyorsanız like atmayı, zaten kanalıma abone olun. Sizi seviyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun ve yakında rol videolara gelecek. Hoşçakalın ve bay bay.